Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki değişkenli fonksiyonlarda karşımıza çıkan kısmi türev kavramının ne anlama geldiğini yorumlamaya çalışacağız. Burada kısmi türevi z eşittir fxy fonksiyonu üzerinden sembolik olarak yazdım ben. Bunu kısaca bir hatırlayalım. Bildiğimiz tek değişkenli fonksiyonlarda kısmi türev diye bir ifade kullanmamıza gerek kalmıyor. Çünkü tek değişkenli fonksiyonlarda zaten bir tane bağımsız değişken var. Ve o bağımsız değişken üzerinden değişim oranının limitini alıyoruz ve anlık değişim oranını buluyoruz. Ama iki değişkenli fonksiyonlarda iki tane bağımsız değişken var. Tabii daha çok değişkenli fonksiyonlarda bu daha çok. Kısmi türevi biz tek değişkenli, iki değişkenli fonksiyonlar için fark ettikten sonra daha çok değişkenli fonksiyonlarda yorumlamak kolay olacaktır illaki. Gördüğünüz gibi burada sembolik olarak hangi limitlerin z'nin y'ye göre kısmi türevi ve z'nin x'e göre kısmi türevi olduğunu görüyorsunuz. Bunu xy eşittir ab noktasındaki kısmi türev olarak yazdığımız zaman anlamı biraz daha rahat fark etmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Nasıl? Bakın, z'nin x'e göre kısmi türevinin ab'deki değeri, xy eşittir ab'deki değeri, x'e bir artım verip a artı h virgül b'nin f fonksiyonundaki değerinden f ab'yi çıkartıp h'ye oranladığımızda bir değişim oranı bu. H'yi sıfıra götürerek limit aldığımızda x'e göre kısmi türev. Benzer durum, x'i sabit tutup b'de bir artım oluşturup aynı limiti aldığımızda y'ye göre kısmi türev. Yani kısmi türevlerde hangi değişkene göre kısmi türev alıyorsak diğer değişkenin sabit tutulması söz konusu. Bu da bize özel bir değişim oranı verecek. Özel bir anlık değişim hızını verecek. Hangi anlık değişim hızını vereceğini daha rahat fark edebilmemiz için GeoGebra 3D üzerinde bir uygulama hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunu inceleyelim. Örnek olarak seçtiğim fonksiyon fxy eşittir xy kare. Xy kare fonksiyonunun bize verdiği yüzey ekranda gördüğünüz, ben şu anda farklı açılardan görmeniz için biraz evirip çeviriyorum. Ekranda gördüğünüz bu yüzey. Örnek olarak da 1-2 noktasından başlayalım. Bu noktayı de hareket ettirebileceğim. Hareket ettirdiğim zaman neler değiştiğini göreceksiniz. Sol tarafta A, X, Y düzlemini görüyorsunuz. Sağ tarafta ise 3 boyutlu ortamı görüyorsunuz. A noktasının yüzeye denk gelen tam karşılığındaki bir noktayı da burada ben hazır koydum. Bakın orada şurada görebiliyorsunuz onu. Ve özel olarak şöyle bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Nedir o hazırlığım? X'e paralel olan doğruyu farklı bir tarzda, Y'ye paralel olan doğruyu da farklı bir tarzda çizdim. Şimdi gelin Y'ye göre kısmi türevden başlayalım. Y'ye göre kısmi türevi tabi biraz önce sembolik limit tanımıyla yazmıştık.
Türev alma kurallarını uygulayarak da bu türevi nasıl alacağımızı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. F'in y'ye göre kısmi türevi 2xy ve a noktasındaki değeri de 1.56. Bu bize ne veriyor? Bakın, y'ye göre kısmi türevden bahsediyorum. O zaman x'i sabit tuttum. Bu x sabit doğrusu üzerinde x'i sabit tuttum. Değiştirdiğimiz şey ne? Y. Yani y doğrusu boyunca x hep sabit ya. Şu değiştirdiğimiz şey şu. Bakın değiştirdiğimiz bu. O zaman y'ye paralel bu nokta üzerinde y'ye paralel doğru boyunca elde edilen bir düzlem elde ederiz. O ne düzlemi olur? Y eşittir 1.56 düzlemi buraya göre. Ya da bunu AB noktası gibi düşünürseniz küçük AB, y eşittir B düzlemi. Y eşittir B düzlemi ile yüzeyin ara kesiti bir eğri oluşturur. Bakın şu eğriyi. Bu eğriyi artık tek değişkenli fonksiyon gibi ele alırsanız bu tek değişkenli fonksiyona artık AB noktasının karşılığı olan şu noktada bir teğet çizdiğiniz zaman bu teğetin eğimi işte y'ye göre kısmi türevi veriyor arkadaşlar. Yani neyi anlamış oluyoruz y'ye göre kısmi türevden? Verilen nokta üzerinde verilen noktadan geçen y'ye paralel bir doğru çizip bu doğruyu bir düzleme tamamladığınızda aynı burada olduğu gibi bu düzlemin yüzeyle ara kesiti bir eğri oluşturuyor. Bu eğri üzerindeki noktadan geçen teğetin eğimi bize y'ye göre kısmi türevi veriyor. Veya şunu söyleyebiliriz. X'i sabit tutarak y ne kadar değişiyorsa o değişim üzerinde y'ye paralel bir doğru boyunca yüzeyin ne kadar hızlı değer değiştirdiği y'ye göre kısmi türevdir. Benzer bir durum x'e göre kısmi türevde söz konusu. Bakın x'e göre kısmi türevde de bu sefer x eşittir 0.66. Yani bu nokta için bu noktayı ben hareket ettirebiliyorum tabii. X eşittir 0, 1,5 oldu şimdi. X eşittir 1,5 noktasında y'yi sabit tuttukça y'yi sabit tutuyorum. Mesela y'yi şu anda 1'de sabit tuttum. Oynatırken ara sıra aşağı yukarı oynamasına dikkat etmeyi verin. X değiştikçe şurada bir y eşittir b düzlemi oluşuyor. Bu düzlemle buradaki yüzeyin ara kesiti bir doğru. Biraz önce eğriydi. Doğru olduğunu da aslında fark edebilirsiniz. Neden? F'in x'e göre kısmi türevi y kare çıkmış. Yani x'ten bağımsız çıkmış. X'ten bağımsız çıkması demek f'in y'ye göre kısmi türevi Sabit bir doğru demek. Hangi y ise o değer, o y, o sabit değer değişim hızını verecek demektir. Türevi sabit yani. Türevi sabit demek de y eşittir b düzlemiyle, şurada b burada bu, y eşittir b düzlemiyle yüzeyin ara kesitinin bir doğru olduğu anlamına geliyor. İşte bu sefer de x'e göre kısmi türev, x'e paralel verilen AB noktasından geçen x'e paralel düzlem boyunca yüzeyin anlık hız değişimi olarak tanımlanmış oluyor. Hatta bu doğru noktayı şimdi biraz oynatalım bakın. Şöyle test edelim. Şu anda eğimi 0.85. Şöyle eğimin azaltmaya çalışayım. Bir yandan 3 boyutlu ortamda görerek eğimi azalttığım bir noktaya getirmeye çalışayım. Bakın görsel olarak eğimin ne kadar azaldığını gözlemlerken burada da eğimin azaldığını görebiliyorsunuz ekranda, öyle değil mi? Aynı şeyi y'ye göre kısmi türevde de uygulayabilirim. Bakın şurada sarı doğru teğeti, yani eğimi türev olan, eğimi y'ye göre kısmi türev olan doğru. Hatta tam sıfır yapmaya çalışabilirim. Nerede tam sıfır olacak? Bakın şu anda tam sıfır yaptım. Gerçekten de hesap da sıfır oldu. Y'ye göre kısmi türevin sembolik hesabı da sıfır oldu. Ve gerçekten burada da bir doğru haline geldi ara kesit eğrisi ve o noktadaki teğetin eğimi de, yani anlık değişim hızı da sıfıra çok yakın bir değer oldu gördüğünüz gibi. Bundan sonra ne var? Bundan sonra da yönlü türevler var. Gradient ismini verdiğimiz yönlü türevler yardımıyla, bakın şimdi ben yukarıdan bakarsak şöyle biraz çapraz yukarıdan bakalım. Bir x'e göre bir de y'ye göre kısmi türevler, yani x'e ve y'ye paralel düzlemler boyunca yüzeyin anlık hız değişimini inceleyebiliyorum. Ama başka değişimler yok mu? Daha çaprazlamasına olan düzlemlerde farklı yönlerdeki anlık hız değişimini hesaplamak nasıl olacak peki? Bu da yönlü türev adını verdiğimiz gradient yardımıyla olacak. Zaten bunlar da özel bir gradient vektörler. Özel bir yönlü türev. 1, 0 ve 0, 1 vektörleri boyunca elde ettiğimiz yönlü türevler x'e ve y'ye göre kısmi türevler oluyor sırasıyla. Umarım bu kavramı dinamik bir uygulama sayesinde hepinizin nazarında somutlaştırabilmişimdir. İsterseniz bu uygulamanın ne kadar dinamik olduğunu göstermek için şöyle bir çalışmada yapabiliriz. Bu fxy fonksiyonunu burada ben axy diye tanımlamışım. Şu anda cebir penceresini açtım. Farklı bir, daha sıra dışı bir fonksiyon olarak da tanımlayıp sinüs x çarpı y gibi her şeyin buna göre değişiminin ardından Tabii üst üste bindi tekstler, dinamik tekstler önemli değil. Ama burada şunları görebilirsiniz bakın. Sağ taraftaki cebir penceresinde hem x'e göre hem y'ye göre kısmi türevleri gösterliyorum size, gözlemliyorum. Her ikisinde sıfır olduğu bir yer yakalamaya çalıştım. Aşağı yukarı sıfır olduğu tabii. Şurada hesabın da aynı istenen değerleri verdiğini ve orada y'ye göre ve x'e göre türevlerin de yine istenen değerler olduğunu görebilirsiniz. Siyah olan eğri x'e göre kısmi türev için elde edilen, yani y eşittir 1.72 ile düzlemi ile yüzey arasındaki ara kesit. Mavi kesikli olan eğri de y'ye göre kısmi türevle ilgili olan eğrimiz. O eğri de x eşittir a düzlemi ile x'i sabit tutuyorum bu sefer. Yüzey arasındaki ara kesit eğrisi. Bu noktayı hareket ettirdikçe farklı noktalarda x'e ve y'ye göre anlık hız değişimlerini gözlemlememiz mümkün bu uygulama sayesinde. Bu sefer alta kaçmış. Evet. Aşağıdan bakıyoruz bu sefer. Birisi eksi bir değere, birisi artı bir değere sahip olduğu belli. Tabii şu anda 3 boyutlu ortamı evirip çevirdiğim için ne taraf x'in pozitif yönü, ne taraf y'nin pozitif yönü, bunlar çok rahat gözlemlenemiyor olabilir. Bu çok da önemli değil. Tam olarak onun farkına vararak buradan takip edebilirsiniz bir gözünüzle. Herkese iki değişkenli fonksiyonlarla ilgili çalışmalarında başarılar dilerim.